Akıllı depolama ve lojistikte geleceğin çözümleri, dijital dönüşüm ve yenilikçi yaklaşımlar çalıştayında Gebze Ticaret Odası Meclis Başkanı Oğuz Şerifalioğlu ile birlikteyiz. Oğuz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün gosbteknopark olarak sekizinci çalıştayımızı gerçekleştiriyoruz ve akıllı depolama ile lojistiği ele aldık. Bunların aslında dijitalleşmesini konuştuk. Sizler neler söylemek istersiniz? Görüşleriniz neler?
Biz zaten bu konular üstünde devamlı çalışıyoruz. Hem burada hem Amerika'da. Biliyorsunuz benim Amerika sorumluluğum da var.
Evet.
Ee, ihracatı arttırmak adına da üyelerimizi dijitalleştirmek, geliştirmek adına bir sürü hamleler yapıyoruz. Yapay zekayı kullanmalarını istiyoruz.
Hı.
Ee, dünyaya ayak uydurmak istiyoruz. Bu konuda zaten Murat Bey'in yaptığı çok güzel. Her zaman da yanında olmak istiyoruz. Oda olarak da, şahsım olarak da.
Evet.
Ee, bugün de onunla beraber, üyelerimizle beraberiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.